Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine çok yoğun bir çalışmanın ardından sizlere video çekiyorum. Saat şu an e, akşam onu on geçiyor. Tam on on geçiyor. E, bugün sadece bu gördüğünüz iki kitaptan çalıştım ve bugün gerçekten çok yoğun çalıştım. E, hayatımda da en çok soru çözdüğüm gün bugündü. Ben çözdüğüm şeyleri de bazen not ediyorum. Baktım e, bugün de en çok soru çözdüğüm gün bugün zaten. Bugün de bayağı yoğun geçti. E, bu kronometre, ilk önce bu olayı anlatayım. Şimdi arkadaşlar burada saat yedi buçuk saat yazıyor ama burada üç saat daha var. Sabah kalktığımda ya bir yarım saat ders çalıştım. Yarım saat ders çalıştıktan sonra durdurayım derken sıfırladı kendisine. Ondan sonra onda bir şey demedim. Yani zaten yarım saatten bir şey olmazdı. Sonra iki saat yirmi dört dakika daha çalıştım. Ee, tam hatırlıyorum hatta, çok moralim bozulmuştu çünkü. Ee, o zaman da çalışırken onunla bu sefer durdurdum. Bir anda bu sefer de kendini sıfırladı. Ben de e, üzüldüm birazcık. O yüzden de şey yapmadım ama yaklaşık bir üç saat yani ekleyince zaten on bir on iki saat anca yani öyle bir şeyler vardı. Zaten kronometreyi arada bir başlatmayı da unuttuğum için yani öyle beş on dakika falan gidiyor. Bu saati bugün birazcık doğru ölçemedim ama on saati geçtiğini eminim. Çünkü iki saat yirmi dört dakika oradandı zaten. Oradan sonrası gidiyor direkt zaten. Arkadaşlar bu kimyaya bugün bu hafta çok zaman ayırdım açık konuşmak gerekirse. Ee, bugün şu gördüğünüz yerden başladım. Daha kontrol etmeye vaktim bile olmadı. Burada yani kaç soru ediyor bilmiyorum ama iki yüz seksen dokuz soru ediyordu herhalde yanlış saymadıysam. Ama bayağı yine var. Hatta geçiktir belki de, bakmadım. Ee, burada arkadaşlar gördüğünüz üzere bu bütün testleri bitirdim. Bir günde bitti hepsi bunların. Ee, yaklaşık dört saatte falan da bitmiştir zaten. Ama iki yüzü geçik soru var, onu biliyorum. Burada arkadaşlar bugün bunu yaptım kimyadan ve daha da hiçbir şey yapamadım. Zaten bunu bitirdikten sonra, e, yani kafam birazcık mola vermem gerekiyordu. Çünkü almayacaktı biliyorum yani. Zor zaten, bunları bile zor yaptım sabah kalktığımda. Ondan sonra geometriyi, ha şu geometri olayını da anlatayım. Geometriye Eyüp Bey'den dinliyordum biliyorsunuz ama artık bir hoca değişikliğine gittik. Yeni kitabını da almadım. Ee, evde benim kollediğim kitaplarım var. O kitapların arasından Kenan Kara'nın kitabını buldum şaheser. Ee, Eyüp Bey'in kitabından dinliyordum. Ama olmadı arkadaşlar. Eyüp Bey'den anlayamadım herhalde kimyayı. Ya anlıyordum da bilmiyorum. Anlatırken anlamadım. Ondan sonra soru bankasını zaten geç çözmeye başladım. O kaldı öyle. Ama Kenan Hoca'da aynı hatayı yapmadım.
Bu soruların hepsini e, kendim çözdüm. İlk başta şu sayfaya kadar hep kendim çözdüm. Sonra açtım. En önden, e, en baştan başladım. Tek tek videoda o ne anlattıysa bu sefer de ondan dinledim. E, en hızlı da. Çünkü Kenan Kara'nın yani bir saatten aşağı videosu yok neredeyse. Bir tane yirmi beş dakikalık video vardı. Orada da zaten altı soru çözüyordu. Ya hocanın videoları çok uzun. E, şu ikizkenar, üçgen, eşkenar, üçgeni yapamadım. Çünkü hem videolar çok uzun hem de çok e, benim de bu kimya falan zamanımı alınca ki üç yüz altmışı geçik soru çözmüşüm arkadaşlar bugün. O yüzden e, orası kalsın. Yarın sabah kalkınca ama şu dört konuyu da bitireceğim. Ondan sonraki günde şu beş konuyu bitirip bu hafta üçgenleri bitireceğim. Ondan sonraki haftada dörtgenleri bitirip artık şu A Y T kısmını da okul açılmadan bitirmek istiyorum. Zaten burayı bitirince de e, büyük ihtimal dershanemiz açılacak sekiz Ağustos'ta. O yüzden e, birazcık şey yapamadım. Yani geometri kısmında eksiğim kaldı. Diğer derslerden bu kadar bırakmadım ama yapacak bir şey yok artık. Ee, yani onları da dershaneyle hallederim. Dershane açılmadan önce bitirmek istiyordum ama bitiremedim. Belki de bitiririm, bilmiyorum. Diğer derslere daha az yoğunluk verip ona şey yaparsam zaten e, bugün de çok erken kalktım. Dört buçukta kalktım. Yani o yüzden zaten on saat çalışabildim. Ee, on saatte geçiktir ama ben eminim. Dört buçukta kalsam aynen. Ya arkadaşlar öğlen çok mola verdim. Akşam da derse oturmadım. Şimdi erken yatacağım. O yüzden biraz da ne, ne kadar sabah erken kalkarsam o kadar çok iyi ders çalışabiliyorum. Yarın yapacaklarım, artık kimyayı bir kenara koyuyorum. Geometriden sabah saat erken kalkıp bunu yapacağım. Ondan sonra e, birazcık dinlenme molası olsun diye Doktor Biyoloji'nin A Y T'sinden duyu organları, destek ve e, en son neyi dinlemiştim? Durun onu da size söyleyeyim. E, sinir sistemi, endokrin sistem, duyu organlarını dinledim. Destek ve hareketi de dinlediğimi düşünüyorum. İnşallah bir bakayım ya. Diğer videoda öyle demiştim değil mi size? Dinlemedim galiba ya. Bakın şey dinlemişim ama duyu organlarını da dinlemişim ama sinir sistemini dinlememiş olabilirim. Destek ve hareketi dinlememişim. Destek ve hareketi dinlemedim ama e, şeyi dinledim. Onu biliyorum. Dolaşım sistemini dinledim. Evet, dolaşım sistemini dinledim. Orada iki konuyu atlamışım. Sindirimi de dinledim ya. Bakayım. Bu ne? Evet, sindirim sistemini de dinlemişim. Ya bir ara tükenmez kalemle yazmayı çok sevdiğim için öyle yazıyordum. Yazım da zaten güzel olduğu için sorun olmuyordu. Ama şurada e, dakstillediğim için sıvı siliciyle ondan sonra bir daha zaten asla öyle yazma kararı almadım. Yani öyle yazmayacağım. Ondan sonra belki T Y T'sinden e, Canlılar Alemini bitiririm. Ha, bundan önce bu T Y T çalışmayacağım. İlk A Y T çalışırım ama şunu bitirmem gerek. Çünkü Az kaldı. üç konu kaldı. Bunu bitireceğim. seksen sayfa var. Ya büyük ihtimal yarın e, şu doktor biyoloji dinlenmek için dinlerim. Ama e, geometriyle problemler kesin bitecek. Ondan ertesi sabah e, yine geometriyle başlarım. Geometriyle başladıktan sonra arkadaşlar fizikle devam ederim. Ondan sonra da artık erte, ondan ertesi günde T Y T kimyayla e, T Y T fiziğin, T Y T kimyanın hepsini bitiririm ama T Y T fiziğin kalan üç konusundan ikisini bitirip T Y T kimyadan da iki konu bitirip son birer konu bırakmayı planlıyorum haftaya ki geometri planlarım işlediğim gibi şey olsun. Ondan sonraki günde arkadaşlar, bugün zaten e, salıydı. Çarşamba, perşembenin planını yaptık. E, Cuma, cumartesi full T Y T matematik, A Y T matematik. Pazar günü de Türkçe ile e, T Y T serüvenimi büyük ölçüde kapatmış oluyorum. Haftaya da kalan son konularımı bitirip T Y T Türkçe serüvenim bu hafta kesin bitiyor. Haftaya da kalan son birer konularımı bitirip fizikte, kimyadan bir de geometriden çokgenleri de geçeceğimi düşünüyorum. Çemberi de bu arada bu kitaptan dinlemişim. Onu da göstereyim. Zaten çember biliyorum ya. Çemberden çok video izlemiştim çünkü. Burası nere? Ha burası değil. Ha bakın çemberi dinlemişim arkadaşlar. Ee, uzunluğa kadar ama açısını dinlemişim. O yüzden arkadaşlar e, yani şey yapmayı planlıyorum artık. T Y T kimyadan o son konu kalsın onuncu sınıfın o deterjanlar kısmı. Fizikten yine ne kalmıştı zaten? Ee, basınçla şeyi bitiririm. Basınç kaldırma kuvveti. Dalgaları bitirip optiği en sona bırakacağım arkadaşlar. Şuradan da göstereyim. Çünkü optik çok uzun ve çok uzun. Ee, kaçıncı günden başlıyor? otuz yedinci günden başlıyor arkadaşlar. elli birinci şey ellinci güne kadar yaklaşık bir on üç gün var. O sırada ben bunları yaparım zaten bu hafta. Ve iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on beş gün. Burada da o on üç gün var. Aslında optik daha kısaymış. Ama olsun. üç konu bitirmiş olacağım. Yok yok, ben bunu bitiririm. Optik kalır. Doktor Biyoloji zaten en sevdiğim YouTube kanallarından birisi. Sonra T Y T Matematik'ten kalan o konuların bu hafta kesin bitecek. Kesin bitireceğim. T Y T Matematik'te T Y T Türkçe bu hafta kesin bitiyor arkadaşlar. Pazar günü size göstermiş olurum. Bir de arkadaşlar sizden son bir ricam daha olacak. Ben bu YouTube'da video çekerken yani gerçekten hani böyle birileriyle etkileşimde kalmak için açtım. Ve siz de bana olan desteğinizi geride bırakmazsanız çok sevinirim. Abone olursanız da çok sevinirim gerçekten. Ee, şimdiden de çok teşekkür ediyorum abone olacaklara. Benim çalışmalarım böyle gidiyor.
Ve bir şey daha söyleyeceğim. Bugün deneme çözemedim ama bu iki denemenin de yanlışlarına yarın bakacağım. Şu neden bakmadım onu da söyleyeyim. Şimdi geometride kalan o eksiklerimi kapatıyorum üçgenlerden. Ya üçgenleri biliyormuşum aslında. Öyle abartılacak bir şey yok. Ha bir de Kenan Kaya'nın yeni bir kitabından bahsedeceğim. Bu yeni çıkan kitabında hocamız imzalı imza e, at diye bir kısım yapmış. Bakayım oralarda var mı? Ha. İmzanı at sorusu. Burada arkadaşlar ya bu çok güzel bir şey olmuş gerçekten. Hani imzanı at sonra çözümlerini sil diyor. Ben çözümlerimi silmedim. Çünkü çözümlerimi silsem bile ben asla bir kitaba geri dönmem bitirdikten sonra. Bu zamana kadar öyle oldu. Ya dönsem bile zaten bakınca şey oluyorum. Çözemiyorum. Ben öğrendikten sonra bütün denemelerde çözebiliyorum ama o öğrendiğim kitaba bir daha geri dönersem o soruyu çözemiyorum. O yüzden kalsın böylesi. Zaten kimyadan asitler, bazlar, tuzlar kaldı, karışımlar kaldı. Çevre kimyası falan o deterjan kısmı kaldı. Orayı bitireceğim. O iki konuyu bitireceğim. Karışımlarla asitler, tuzlar, tuzları bitireceğim. Kimya ile fiziği aynı gün bitiririm. Türkçe ile mat-, T Y T matematiği aynı gün bitiririm. A Y T matematikten, ha onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çok iyi aklıma geldi şu an. Ha bir de haftayı full T Y T biyoloji çalışacağım. Eğer bu kimya konularım falan biterse. Arkadaşlar demiştim ya yetiştiremedim diye trigonometri bir, trigonometri iki fonksiyon uygulamaları diye. Bu üçünü bitirip trigonometri üçü atlayıp logaritma ile başlıyorum. Dizilerle devam ederim belki, orasını bilmiyorum ama logaritmayı da kesin bitireceğim bu hafta. Çünkü bitmesi gerek. Başlıyorum yani artık on ikinci sınıf konularına. Geçen hafta nasıl dediysem bu hafta dört konu bitireceğim. Ve e, çözeceğim. A Y T yani sabahlarım gerekirse A Y T Matematik Soru Bankası'ndan da hepsini çözeceğim. Logaritma bittikten sonra da şurası kalıyor. Dizilerle limitleri de haftaya bitirip türevle de devam ederim. Çok bir şey yok zaten. Ee, bir hafta türevi bitirsem, bir haftada integrali bitirsem tamam. Bitti A Y T matematik. Ee, planladığım şeyleri yapıyorum ama geç yapıyorum. Ama mesela integrali bir haftada bitireceğim dersem bir haftada bitiririm ama bir hafta hangi haftayı denk gelir onu çok merak ediyorum. Çünkü çok erteliyorum bazen. Ama ertelememin sebebi de yetişemediğimden dolayı. Ama bayağı bir şeyler yaptım. Zaten deneme netlerimden de belli oluyor. Bir ayda on iki net artışı var. Zaten seksen netten sonra asla çok kolay artmaz netler. Benim düşüncem öyle çünkü bizzat bunu kendim yaşadım. Ama şimdi e, konularım da bittiği için artıyor artık. Bir dahaki şeyimde bir doksan altı doksan yedi net yaparsam çok güzel bir şekilde başlayacağım on ikinci sınıfa da. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.